Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Skyrim videosuna hoş geldiniz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki videoda en son nerede kalmıştık? Evet, Miraak'ın tapınağına doğru gidecektik. O kadar fazla <laughs> görev yaptıktan sonra artık gitme zamanımız geldi. Evet, burada başlattım. Tapınağın giriş tarafında ve tapınağın etrafında gördüğünüz gibi ejderha iskeletleri var. Burada var. Burada ve burada. Evet, tapınak girişi bayağı güzel bence. Bu Miraak kimse kendine çok güzel bir tapınak yaptırıyor.
Our eyes once were blinded.
Sen kimsin?
Now through him do we see.
Yağmacı. Evet, yine ejderhalar var. Kılıcım elimde, tamam, güzel.
Our hands once were idle.
Tamam. Kimsecikler gözükmüyor. İlerleyelim yavaş yavaş.
Now through them does he speak.
You must listen to me.
Bir dakika, biri konuşuyor.
Isra, can you hear me? You must leave this place.
Evet, burada. Bu kontrol altına alınamamış.
And when the world shall
You there. What brings you to this place? Why are you here?
And when the world
Bilmiyorum ki, beni öldürmeye çalıştılar. Ben de buraya geldim.
I am Freya of the Scar. I am here to either save my people or avenge them.
And when the world remembers, that world will cease to be.
I am unsure. Something has taken control of most of the people of Solstheim. It makes them forget themselves and work on these horrible creations that corrupt the stones, the very land itself. My father, Storm, our shaman, says Miraak has returned to Solstheim, but that is impossible.
Niye imkansız ki? Bu arada bu Kuzeyliler farklı bir dine inanıyor. Çok eski kültürlerim yok. Eski kültürlerine galiba ona bağlılar. Şimdi Skyrim'deki Kuzeyliler daha çok Talos'a saygı duyuyorlardı ve imparatorluk dinine inanıyorlarken bunlar ise eski yerel Kuzeyli dinine inanıyorlar.
Then you and I both have reason to see what lies beneath us. Let us go. There is nothing more I can do here. The tree stone and my friends are beyond my help for now. We need to find a way into the temple below.
Tamam, gidelim. Zaten açıldı bile galiba. Şu an açılıyor, evet. Şimdi bana konuşamayacağım çünkü açılacak. Ve birileri yaklaşacak. Geldiler.
What's that?
Şunlara bak ya. Öl bakayım. Heh. Lan yanlış şey varmış bende. Nida varmış. Ateş nefesini alacaktım. Miraak sana yardım edemez. Manyak.
There was no other way it must end.
Bir gelsem konuşalım seninle.
The evil in this place must be rooted out. I must not fail my... His story is as old as Solstheim itself.
Heh, Miraak hakkında şimdi bir bilgi bilen birisi var herhalde.
He served the dragons before their fall from power, as most did, a priest in their order.
Evet, Miraak bir ejder rahibiymiş.
But unlike most, he turned against them. He made his own path, and his actions cost him dearly.
Evet, isyan etmiş.
The stories say he sought to claim Solstheim for himself, and the dragons destroyed him for it.
Ama başarısız oldu. O ejderhaları dışarıda gördüğünüz ejderhalar, yani bu savaştan kalan ejderhalar. Bu arada sizin halkınızdan da biraz
We have lived on Solstheim for many generations.
bir şeyler öğrenelim.
Our people are tied to the land itself. We try to serve the All-Maker, to live in balance with nature, instead of exploiting it, as others would.
Evet. Evet, bunların dininde yüce yaratıcı diye tek tanrılı bir dine inanıyorlar aslında. İnançları bu.
There are few of us left unaffected. My father, I fashioned, if I cannot find a way to save, it is an ancient stone of power, a connection to the All-Maker. It represents one of the aspects of nature, a part of the All-Maker's creation.
What you did was stolen.
All Maker, evet.
There are other stones around Solstheim. I fear for what has happened to them.
Neyse, ben şunları bir araştıracaktım. Para yokmuş bunlarda. Sende. Zaten biliyorum onu. Gerek yok.
Far
Hadi gidelim. Bu arkadaş pat diye gidiyor, beni beklemiyor ya. Hadi bakalım.
Are you ready to help me now? We should not delay.
Yardım ediyorum ya manyak.
We should check these rooms for supplies before heading further into the temple.
Arayalım bakalım neler var. Işınlandı pat diye yanıma. Oha artık ya. Bunu al. Zaten boş niye baktıysam. Aa güzel. İyileştirme iksirleri burada ne çok var diyecektim ki sadece bir iki tane varmış. Karşı tarafa geçelim aynen. Arayalım her tarafa bakalım neler var. Aa, milleti yakmışlar burada. Bunda bir şey yok. Bir dakika dur. Şöyle gel. O boş zaten. Burada ne var?
Tamam. Burayı boşalttık herhalde.
Take your time. I shall follow you when you're ready.
Tamam. Acele etmiyorum zaten. Yavaş yavaş her şeyi arıyorum. Güzel. Bunları da bulduk. Burada ne var? Zehir kullanmak istemiyorum. Yok. Nereye oturuyorsun sen? Vay. Evet, dediğim gibi animasyonları Dawnguard'la beraber düzeltmişlerdi biraz. Yani bizim arkadaşlarımız odun gibi durmuyorlar. Biz bir şey araştırdığımız zaman gidip oturuyor, bir şeyler yapıyor. Dawnguard'la gelmişti. Dragonborn'da devam ediyor hala. Tabii bu Fallout'ta daha da biraz daha düzeltildi. Fallout 4'te. Bir de üstüne şey de karakter artık konuşabiliyor.
Is someone there? I knew I heard
Benim isteğim Elder Scrolls 6'da da konuşsun ya. İnternette bazıları istememiş ama bence RPG oyunlarında konuşmalar aslında güzel bir yandan ya. Yani kötü bir yanı yok bence. Ölümüz zaten. Mass Effect de bir RPG oyunu ama onda da konuşuyor ve karakterle bayağı bağlanıyorsunuz. O yönden güzel yani. Yani sırf RPG oyunu diye
We must be careful in these ruins.
karakteri konuşturmamak iyi bir şey değil.
Traps can be anywhere, and there will likely be many. Miraak was trying to take power here, and protect himself in the process.
Yani şunu alalım. Burada bir şey yok zaten. Gidelim bakalım. Ha, şu tuzak var, dikkatli ol. Burada da var. Öyle geçelim.
I do not wish to imagine the kinds of things that happened in this chamber. Who were the poor souls trapped in these caves?
Evet. Nasıl öldürmüşler milleti, şuna bak.
What tortures did they suffer at Miraak's hands? Was it in service to the dragon?
Ve metfunlar geldi. Öl lan. Çok güzel.
I knew I heard something!
Buna ne var?
Şimdi bir dakika. Şurada sanki bir şey var diye hatırlıyorum. Oraya nasıl çıkıyorduk? Buradan mı çıkıyorduk? Ben buraya çıkabiliyordum ya. Burada bir şey vardı sanki. Yanlış hatırlamıyorsam ama yok galiba ya. Neyse, gerekli yüzden topluyoruz işte her şeyi. Başka bir şeye gerek yok. Neyse. Bizim arkadaş nerede savaşıyor? Aşağı mı indi? Evet, aşağıda savaşıyor. Kuzeyli ok alalım. Sende ne var?
I am sorry, but you left me with no choice.
Evet, her seferinde böyle diyor. Üzgünüm ama başka bir çarem yoktu. Ya ne yapıyorsun işte, düşmanları öldürüyoruz. Düşman bunlar. Yapabilecek bir şey yok. Hem de manyaklar. Mira tapıyorlar herhalde. Evet, bu uyanacaktı belliydi.
What? Victoria, yeah.
Evet, ben öldürmedim, o öldürdü. Son anda son vuruşu yaptı. Evet, bu da yaşıyor kesin.
Where did you come from?
Dur ya, ben son vuruş yaparım her zaman.
I knew I heard something.
Öl artık. Öl artık.
Is someone there?
Bir dakika. Buna madalyon ne işi var? İşte bu çok iyi. Heh, işte böyle.
There was no other way it could end.
Yani başka yol nasıl olsun? Bunlar hepsi bildiğin zombiler. Sen yaşamıyorsun değil mi? Yaşıyormuş lan.
The evil in this place must be rooted out.
Dur. Basma buraya.
By the Almighty!
Ne çok Lord çıkmaya başladı. Öl lan. Gel bir daha vur. Ha, vur, vur, vur. Güzel. Biraz da sen öldür ya. Benim canım azaldı. Ha, burada okçu varmış. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, dur dur. Yay nerede? O da Lord'muş. Vuramadım bak. Hadi devam et, devam et, devam et. Bu kadar. Bizim bu arkadaş iyi savaşıyormuş. Lord okunu da alalım. Bir dakika, nereden devam edeceğiz? Ha, burada daha biri daha var. Ve güle güle. Şu aşağıdan mı gitsek ya? Aşağıdan gidelim. Da aynı yola çıkacak herhalde ikisi de.
What was...
Metfon.
I thank you for your protection, Allmaker.
Güle güle. Bunlar artık zaten güçsüzler. Benim karakter için güçsüzler. Evet, buradan gideceğiz ama öncelikle şuraya bir gidelim. Şunu bir bakalım ne var. Burada ne var? Evet. Yukarıdan gitseydik buraya gelecektik yine.
I'm not going down there. It would be foolish to attempt it. You have a much better chance than I to make it through these traps.
Gel gel. En azından yanma.
I have no doubt that lever turns these gates. I shall wait here for now.
Tamam, ben giderim. Bana zaten hiçbir şey olmuyor gördüğün gibi bak. Ve bunu yapınca kapanıyor. Bu sefer de gelecek. Hadi gel bakalım.
Thank you. Miraak took great pains to make it difficult to reach.
Evet, bu diğer şeyler gibi de değil gördüğünüz gibi.
Let us hope that is the last of these traps.
Arkadaşlarımız gibi mal değil. Gördüğünüz gibi durdu. Ben gittim burayı kapadım, öyle geldi. Aynı şey gibi. Vampir neydi o? Serana, evet. En sevdiğim karakter, yan karakterler bunlar işte. Yoldaşlardan biri Serana, biri de bu Freya mı ismi? Evet. Bu da iyi, bu da iyi, bu da. Bu da sağlam bir karakter.
I must not fail my people.
Ulan ölmüşsün ben de dedim. Ne oluyor? Heh, şuraya açacağız. Evet açtık. Bu ne? Burayı ne yapmışlar ki böyle? Buraya mı açtık biz? Evet burayı açtık. Açıldı burası. Güzel. Evet. Hem metfunlar hem tarikat savaşçılar hepsi bir arada.
What was
Evet bu tuzaklar ok içinmiş. Evet çok güzel. Öyle artık. Tamam bunu hallettik. Evet çok güzel. Kalkanla oku durduruyorum. Anca 80 oldu ya. Şunu bir 100 diyebilsek çok güzel olacak ama. Sende ne var? Nerede öbür arkadaş? Nereye gittiniz siz ya? Burada ne işiniz var? Üstad tarikatçı ha?
Victorious again.
Ara bir daha ha. Dedim farklı bir şey olur sende ama sende bir şey yok. Ha, tuzağa sen bastın. Hadi gel hadi gel. Tuzaklara basıp duruyor manyağa bak ya.
I do not know what it is Miraak learned that gave him reason to turn on his masters, but his path seems to have been a cruel one.
Atalarına değil ya. Ustalarına ya da üstadlarına olabilir.
I wonder if we will find some answers to what happened so long ago.
Efendilerine.
What's that?
Niye atalar diye çevirmişler ki acaba onu?
And so it ends.
Neyse iskeletler fazla bir şey olmaz zaten.
Where did you come from?
Hadi be. Hadi siz ölün. Heh. Şu tuzakla ölürsünüz. Ulan nerede bastım ki tuzağa? Otomatik herhalde.
Lan çok yanlış yaptım. Heh. Diğeri nerede, diğer gerizekalı? Bu kadar. Nereye doğru gideceğiz? Şuradan mı? Galiba buradan. Ya da aynı yola mı çıkıyor? Şuraya bir girelim. Orada güzel bir şeyler var sanki. Al şunları. Ceset canlandırma. Bunu alayım bakayım ben bir. İkisini at gitsin ya. Bunlar boş boşuna duruyor bende. Bende var zaten. Evet. Büyük ruh cevherini al. Şu neymiş? Şuradan inelim aşağı diyecektim ve bir şey yok herhalde. Evet, burası geldiğimiz yer ama çıkmaz sokak aynı zamanda. Öbür taraftan gideceğiz. Bu taraftan, evet. Evet, tarikat savaşları orada yine. Burada da metfunlar var. Üstadı bir öldürelim. Bir dakika. Aa, kendi koruyormuş, doğru ya. Ah, güzel. Freya harbiden iyi iş yapıyorsun ama. Lan bir şey de çıksın sizden ya. Bir para çıksın, bir şey çıksın ya. Hiçbir şeyiniz yok. Nasıl bu kadar güçlüsünüz?
What? There was no other way.
Çok güzel vurdum harbiden. Çıkış yolu yok. Şuradan gideceğiz. Şöyle. Şuradan herhalde. Lan tuzakları çarpma bir ya.
How much deeper can this be? I had been told that Miraak's power was great, but to have built so large a temple, it cannot be much farther now.
Aynen, manyak her tarafa tapınak inşa ettiriyor. Nasıl yapabiliyorsa artık.
I feel it in my bones.
Bu kadar büyük bir yer görmemiştim. En azından bu kadar derinliğe sahip. İndikçe iniyoruz. Oo, çok iyi bu. Bakalım bu sefer ne öğreneceğiz.
I have heard Miraak had turned against the dragon cult, but his bravery remains such an...
Aa, yine zırh aldım. Abi gücü öyle bir aldım ki.
Something feels wrong. Brace yourself!
O gücü aldığından dolayı bir şeyler oldu. Bir şeyler hareketlendi.
Now we end this!
Böyle lan ha. Kapı muhafızı. Bir dakika. Niye kullanamıyorum Nida'yı? Güzel. Şimdi güzelce vurabiliriz. Heh.
And so it ends.
Bu kadar ölüleri de bir araştıralım. Çok güzel. Miraak Tapınağı anahtarı. Tamam, bu kadar yeter. Evet, buraya bir kapı yaptırmış. Başka bir şey yok. Gidebiliriz. Ha, bunlar ölüymüş. Sen ölü müsün? Ölüymüşsün sadece. Miğferinden ölü değilmişsin gibi geldi ama. Evet, anahtar bende, güzelce açıp gidebiliriz. Şimdi burada neler var? Burası neresi böyle ya? Daha tapınak gidiyor ya. Ben de dedim hani bitecek bir yerden sonra ama hala bitmedi. Hala gidiyoruz.
Impossible. There must be something more. Look around. I will let you know if I find anything in the dining area.
Evet. Kapıyı açmak için bir şey bulmamız lazım. Kesin bu.
I knew it! A secret passage in the dining area just opened up. This must be it.
Nereden biliyorsun? Nereden gördün ya?
Let us move quickly.
Ben göremedim. Sen nasıl gördün ya? Evet, gizli bir yer vardı ama. Heh, burası mıymış? Tamam. Ha. Demince görmüştüm, belliydi yani. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Burada bir şey yok. Ha, buraya açacağım herhalde. Evet, buradan inebiliriz.
I wonder if there is something here that tells the story of Miraak.
Kitapların hepsi yanmış. Mira'nın hikayesini anlatan bir şey yok. Ne çok demir var orada. Onlar ne yapmış böyle?
Nothing but ruined books.
Aynen, kitapların hepsi yanmış. Hiçbir şey yok. Burada inebiliriz, gel. Neye bakıyorsun sen ya?
I do not recognize this statue. We passed by a few of them earlier, but they are becoming more frequent as we get further in.
Bunlar heykel değil.
I do not like this place. It almost looks as if these statues have come to life of their own.
Bunlar heykele benzemiyor. Bunlar büyük ihtimal kemikler. Ve evet, canlandıkları da doğru. Ama etrafta şey olmadığından dolayı şeyin ismini unuttum bak. <laughs> Alduin'i nasıl unuttum anlamıyorum. Evet, Alduin olmadığı için artık etrafta bunları uyandıramayacak. Daha ne kadar ineceğiz bilmiyorum. İndikçe iniyoruz.
It is eerily quiet. I do not suspect that will be the case the further we go.
Neler neler yapmış adam ya, inanamıyorum.
Be on your guard.
Ama çok güzel görünüyor buralar harbiden. Oo, bu çok iyiymiş. Ve daha da iniyoruz. Dur bakalım nereye gideceğiz acaba. Adam yerin dibine kadar girmiş ya. Biraz daha gitse herhalde çekirdeğe yaklaşacak artık gezegenin. Evet. Şeye geldik herhalde. Asıl yere geldik. Ejderha kemikleri evet var. Etrafa ejderha asmış. Evet, gördüğünüz gibi. Bu kadar yerin dibinde ne arıyor onu bilmiyorum ama.
Where did you come from?
Nereden mi geldiler? Pat diye çıktılar işte bir anda. Nerede bu gerizekalı? Oo, başka bir şeyler de biliyor. Dur bakalım, dur dur. Ölüm dangası yapalım bari. Öyle artık lan ha. Sağlık sömüren. Ya bunlar bende var zaten. Hala öldüremedim birini ya.
I am sorry, but you left me with no choice.
Tamam, güle güle. Başka? Şuna bakacaktım, neler var? Bir şey yokmuş bunda pek. Aç kapıyı bakalım nereye çıkacağız. Daha gidiyoruz ve biraz da yerin dibine doğru iniyor.
Evet, geldik.
There are dark magics at work here. Ready yourself.
Aa, kara kitap.
This book, it seems wrong somehow. Here, not.
Ben bunu biliyorum ha, kara kitabı.
It may be what we seek.
Ne işe yaradığını biliyorum. Şimdi kullanacağım.